Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Oyun portaldan herkese merhaba arkadaşlar. Fly Simulator X'in oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin. Hoş bulduk abi nasılsın? Abi bekleneni yaptık ve Fly Simulator X'e multiplayer bir şekilde girdik. Bakalım arkadaşlar Aynen abi Şimdi aynı uçağı aldık biz bu arada. Şöyle. Evet, aynı model bir uçak aldık arkadaşlar Cem'le birlikte. Bir Atatürk Havalimanı'ndan bandırmaya doğru yani Balıkesir bandırmaya doğru bir uçuş gerçekleştireceğiz. <laughs> abi Ben de şey yok bak bu arada hani e, uçuş planı falan yok. Ben seni <laughs> takip ederek. Abi sen serseri. <laughs> <laughs> Aynen olaya abi. Girdin. Ver abi. Ver gazı abi, ver gazı hadi kalkalım. Gökyüzü bizi bekler kardeşim. Sen verdin mi gözü? Aynen yani sen ver abi ben geliyorum peşinden merak etme. Bir verdim abi. Evet arkadaşlar Atatürk Havalimanı'ndan kalkışımızı gerçekleştiriyoruz. Sayın yolcularımız lütfen emniyet kemerlerinizi bağlı konuma getiriniz ve kalkış prosedürlerine uygulayınız. Öyle abi, mi demiş. şey bilmiyorum ki. Şeyler oluyor ya kaptan pilotlar böyle sesleri şey falan. Aynen ben, ya, kaptan böyle. pilotunuz James Dutch. Bugün <laughs> Atatürk Havalimanı'ndan Evet abi. Cemcim sola doğru biraz yükseldikten sonra hafif bir e, dönüşe geçeceksin. Tamam ben kokpite geçeyim abi. Çok dışarıdan uçuramıyorum şu an. Aynen abi. aynen. Evet güzel bir gün abi. Dışarıda güzel bir gün var. Ya yani sen benim ölüme geç abi. Ben gazı kestim bu arada tamam, tekerleri ben... de sokayım içeri. Camcığım şimdi şöyle bir 160 derece bir dönüş alacağım ben. Sen abi sen neredesin abi ya? Abi yalnız biz var ya çok şey gibi oynuyoruz. Dur bir saniye. <laughs> Hiç ciddi falan değil yani. Direkt bodoz zaman. Aynen kazık gibi dur bir yükselelim ilk önce. Dur abi ben seni göremiyorum ki. Bak gözden kaybetmeyelim birbirimizi. Aynen aynen. Oha sen nereye gittin abi? Dur abi. ben çok yanlış gidiyorum. Sen dö dönüş yapacaksın. Cem. Aynen. Şöyle ufaktan ben dönüyorum. Ben sen nered... gideceğiz. Abi manzara da şekilmiş. Hadi bakalım denizin üzerinden uçacağız. Marmara'dan gideceğiz abi. Abi sen şimdi bizim yol kaç dakika sürecek? Abi yaklaşık bir e, muhtemelen bir 20 dakika kadar sürer diye tahmin ediyorum. burada ben sen ne tarafa gidiyorsun o, ya? Açıklandırmasın açayım. Ya havaalanının tam ters istikametini düşün. Kalkış yaptık ya. Ha. Abi tamam. Kalkış yaptığımız yolun tersi abi, yani arkamız. Abi senin uçuş planı yapman <laughs> lazım. <gülüyor> <canım>. <gülüyor> Aynen abi. Yani direkt sağda GPS'inde görecektin olayı. Biliyorum biliyorum da işte onu yapmayı unuttum ben olsun. Evet hadi sen beni takip et abi. Serseri mayın gibi havalarda uçuşuyorsun bakalım. <laughs> Aynen. Flaps'ları açıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Abi ben şu an kapattım. Yani kalktıktan sonra ne yaptın Aynen, abi? kapattım. Evet, biraz daha yükselelim. Bu arada sen harbiden neredesin bir bakayım ben sana. Tamam ben seni görüyorum, görüyorum. Sen benden hızlı gidiyorsun ama öyle bir sıkıntı Aynen ben kökledim abi. Şöyle bir ilerleyelim. Evet arkadaşlar. Bu olay için deli bir like bekliyoruz sizden. Özellikle Fly Simulator X serisi için eğer beğenirseniz bu şekilde sizlerle birlikte sürekli uçuş gerçekleştireceğiz. Cem de bize katılacak. Tabii ki abi beni biliyorsun. Ben kaptan pilot olarak doğmuşum. <laughs> abi. Abi sen yurutarak da ben proyim falan diyordun ama <laughs> çok fena çakmıştın hatırlıyor musun? <laughs> Yok, yok. Onda proyum ama göstermedim şimdi sizin yanınızda öyle şey davranmak istemedim abi çok fazla. He tabii yani bizim e, şey yapmamızı istemiyorum değil mi? Hani böyle... Aynen üzülmeyin istedim Üzülmeyelim biz ya. Evet ya bizi üzmeyin ya. Aynen yani. yoksa ben hani gerçek uçak falan bir de uçururum yani. Ben o yani. kadar güveniyorum kendime. Ulan ne attın be. <laughs> Adama diyorum ki abi Boeing uçuralım mı diyorum. Ben de bilmiyorum çok fazla Boeing uçurmayı. Abi ben uçururum falan. <laughs> Dedim nasıl uçuruyorsun bana da göster. Abi ben kalkış yapıyorum böyle uçuyorum. <laughs> Ulan bunun abi, inişi var. Ondan sonra bir ton şeyi var. Abi şey önemli olan uçması değil mi sonuçta yani? E tabi uçması doğru. Ben daha <laughs> sorun yanlış sordum abi ben adama. Diyecektim ki iniş yapabiliyor musun? E, o zaman işte Doğru He. abi iniş yapamıyorum bak. Ben bununla da hani havaalanını tam önüme alamazsam kesinlikle çakılırım. Ya da deniz emeklisi girerim yani. Aynen abi. E zaten önemli olan hani gerçek şeylerde de gerçek uçuşlarda da en zor kısım indirmek değil mi abi uçağı? Tabii ki ya evet kesinlikle ya. yani pilotluk uçağı indirmekle bitiyor ya. Şimdi millet hani şey yapıyor ya pilot bildiğin şoför hani deli gibi para kazanıyor falan da öyle değil o iş ya. Aynen aynen evet yani bayağı çok, bir çok beceri işte. gerektiriyor. Ee, özellikle bu savaş pilotları daha o, da bir... <laughs> o zaten abi o yetenek kişi ya. Yani. Aynen yani tamamen yetenek kişi arkadaşlar. Biraz sen gazı kesersen... Abi yan tarafıma gelsene beraber uçuş yapalım ya. Aynen aynen sen yavaşla abi tamam, ben sonrası ben geliyorum. şu an yavaşladım sen yan tarafı geçebilirsin. Bu arada arkadaşlar ben e, texture pack kullanıyorum yani. Daha önce sizlere Fly Simulator X'in oynanış videolarını atmıştım hatırlarsanız. grafik paketi kullanıyorum. Rex Essentials ve Overdrive grafik, grafik paketlerini kullanıyorum. Şu an bu bulut kümesi bu grafik paketinin bizlere sunmuş olduğu bir güzellik. Böyle bulutların arasından geçiyorum. Cem görmen lazım. Abi bir dakika. Tabii diyorum, o yok. Buluta, buluta geliyorum da ben de. O arasından geçebilecek miyim bilmiyorum yani. <laughs> Ya ben hiçbir şey kurmadım abi. Sen mesela onları şey yap, ben hmm. de kurayım. Evet e, Cem, e, sen de kurarsan gerçekten güzel ve olay olur. Bu arada 20 fps e sabit ve Marmara Denizi gerçekten çok güzel görünüyor. Değil mi Cem? Böyle deniz Abi altımız bana böyle pilot gibi konuşma ya. ya. Bana pilot gibi konuşma. Ayak çekme bana diyorsun. <gülüyor> <gülüyor> bana ayak çekme ya. ''Ulan biz senin bisiklet kullanamadığın zamanları biliyoruz'' diyeceksin falan. <laughs> evet, abi, abi neredesin? Geliyor musun? Yak, aynen, yaklaşıyorum sana da sen hani olabildiğince yavaşla. Ben çünkü yavaş yaklaşıyorum hani. Tamam abi, o zaman... Şeyi görüyorum, aramızdaki mesafeyi falan görüyorum. Tamam. Ben zaten şu an e, GPS hattının hemen yanından ilerliyorum. Ben ileride... E, ...muhtemelen ileriye bir iniş yapacağız, bakalım abi. Arkadaşlar bu arada biz hani çok fazla prosu değiliz bunun ama Yine de oynuyoruz yani en azından e, Cessna tarzı uçakları rahat bir şekilde uçurabiliyoruz İşte boyun boing öğreneceğiz abi bakalım e, Dediğimiz gibi eğer yeterli bir beğeni gelirse özellikle Fly Simulator X'te e, Cem'le birlikte bir multiplayer serisi Başlatacağız değil mi Cem Cem? Aynen abi. Önce bu uçaklı. Bu uçak neydi? Beach Baron 58 G. Aynen. değil mi? Evet. G1000 modeli böyle Garmin navigasyonları falan var. Bu dijital e, gösterge dijital konu göstergeli. Dijital göstergeli. diğer sesnalar gibi şey değil abi normal. Abi önce bunu uçururuz. Anlamak sonra Cessna uçururuz. En sonda Boeing'le finali yaparız zaten. <laughs> Aynen. Yani. Abi mod da yükleriz ya. Ben e, Aynen aynen Farklı değişik uçak. uçak modları var kargo uçakları falan. Aynen aynen onları da yükleriz arkadaşlar. <laughs> Güzel roldeyiz ya. Abi evet. ben sana niye bir yanaşamadım ya? Yazını görüyorum da ben gelemedim yanına. Vallahi muruk şu an baya bir yavaşladım bak. Girap. Yani... Ben senden 1000 feet yukarıdayım bu arada. O senin yüksekliğini gösteriyor sanırım değil mi? Senin Tabii üstünde ki. bir feet yazısı var abi. Aynen. Ben onu aramızdaki uzaklık sanıyordum. Hayır abi yükseklik. <laughs> o zaman ben Yani benim düşmeyeyim. yüksekliğimi gösteriyor. Bu arada benim iniş takımı uyarısı verdi yani o kadar yavaşladım. canım. Süzülüyorum şu an resmen süzülüyorum. Ha, abi şey yap flapsları ayarla. <laughs> Anlamıyorum ama işte hani bilmiyormuş gibi de olmasın. Abi o flapsları ayarlayacaksın ama uyarı geçiyor ya. <laughs> Ulan o flapslarla ne alakası var o uyarının? <laughs> ne, ne şey var? Şey, çakacaksın beni Marmara'nın ortasına. Hocam sen bunun nitrojenini falan koydun mu? Abi benimki tüplü ya. Az yakıyor. <laughs> abi. Yalnız tam Türk muhabbeti ya. Tüplü abi ben geçen taktırdım. <laughs> LPG'li abi ya sıkıntı yok. Abi ki. biz yolcu uçağı şey falan olmayalım Senin ya. Senin motor kaç abi? 2000 moda. 2000 motor mu var sende? Abi ben motoru modifiye yaptırdım. Abi çok yakar ama ya. Abi, abi yakıyor da yani biliyorsun bende para çok. Abi benimki biliyorsun e D58000 modeli, benimki yeni model. Seninki eskilerde kaldı artık o yüzden. Fazla yakıyor abi onlar ya. Bilmiyorum Öyle kasıplamışlar mi kasıplamışlar ya. Aynen. Ben bir sesine geçipim o zaman abi. <laughs> Aynen. Geliyor musun abi bu arada sen? Geliyorum geliyorum sana yaklaştım. Şöyle biraz dışarıdan bir bakayım ya. Yukarıdan evet. yukarıdan geliyorum abi. Uçağımız bu arkadaşlar. Şöyle ben bir de... seni bir göreyim abi. Neredesin? Oo evet sen bayağı bir yukarıdasın ya. Tam bir şey yapayım. Abi ben bayağı bir yavaş ilerliyorum ama bak. Benim pilot şekil şekil hop hop. Hop. Dur ulan dur çakılacağım dur. Evet. Abi sen cidden bayağı alçaldın ya. Abi senin yüzünden. <laughs> ben ne yaptım? Biraz gaz vereyim abi uçacağım yoksa. Aynen biraz gaz ver yukarı doğru çık sonra yine gazı kes abi. Hayır biraz gaz vereyim uçacağım yoksa ne demek ya. Fly Simulator <laughs> x <oynuyoruz. gülüyor> <laughs> Abi. <gülüyor> Tuhaf. Ya. Evet, Cemci böyle tepelerde bir falan geziniyorsun. Bak istikbal göklerdedir anlıyoruz ama biraz aşağı doğru insen. Abi ineyim, inmeye çalışıyorum ya. Abi şöyle sol tarafıma gel sen de aynı şeyde gidelim. Evet. Abi dur, ben bir şeye geçeyim, kokpite geçeyim yine. Sen kokpite geç abi, oradan bir olaya gir. Beni görebiliyor musun sen şu an? Yani uçağı görebiliyor ben musun? Ben uçağı göreceğim. görüyorum. E, uçağı görüyorum ama çok küçük görüyorum uçağı. Abi sen full gaz mı geliyorsun? Ben full gaz geliyorum abi. Uçakları aynı olduğu için çabuk yetişemiyorum sana. Evet. Evet arkadaşlar. Bundan önceki oyunda ben bayağı hızlı bir uçak almıştım. Hı hı. Onda şak diye yetişmiştim abi. Bence sen yavaşlamayı bilmiyorsun. Allah'ım <laughs> adam <suçu> <laughs> Adam laf attı <laughs> abicim iniş takımı uyarısı Geliyorum abi, bende. geliyorum. Geliyor dur, musun? Dur. Sol taraftan yanaş abi, solundan. çarpışabiliyor muyuz abi? Abi sakın, yok çarpışmıyoruz galiba ama sen yine dur, de deneme. Deneyelim mi? Sen yine de deneme abi. Yok tamam. çarpışmıyoruz ya büyük ihtimalle. Abi dur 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 abi dur dur. Neredesin ki? Abi yanındayım, ben seni geçeceğim, gaz verebilirsin. Tamam. Geçti. Evet bugün. sesini duydum. Lan o nasıl bir geçişti ya? <laughs> Oğlum bana bak böyle şekil yapma, taklit iyi. ama öne sen geç, bende rota yok ki. Aynen, dur tamam geliyorum ben. Dimdirekt git abi şeye kadar git, adalara kadar serbest. Yalnız nasıl yol taraf ediyorsun? İlerideki <laughs> adadan sağa dön abi. Abi normalde şey olmaz var. mı? Bir rota adı falan olmaz mı işte? AA100'e doğru git falan tarzı. Aynen. Yani. Abi ileriden bak o kertik var ya, kertik. <laughs> <Abi, gülüyor> Oraya kadar gireceksin. serbest miyiz abi? Nasıl? Aynen. kadar serbestsin. Aynen. Dim direkt git. Sen biraz hızını kesebilirsin hafiften. Tamam ben keseyim abi. Biraz sola doğru kır. O araya gireceğiz tamam mı canım? Bak şu aralık kertik var ya oraya gir. Tamam abi oraya doğru kırıyorum ben. Aynen kır abi. Vay Garbarius. Abi işte ben akrobatik şeyler falan da yapıyorum da şimdi gerek yok. Aynen gerek yok ya. Hani... <laughs> ayıp olmasın geldim. Peşindeyim Garbarius. Şöyle biraz kıracağım. Dışarıdan bakayım. Abi ya, naber? Ben, ben, cidden şeyim ya. Kötüyüm yani bu oyunda. Nasılsın? Neredesin <laughs> tam abi? Tamam yanına geldim abi. Aa harbi. Kardeş Dışarıdan böyle bakayım. burada böyle avlarlar seni bak. Böyle uçuyorsun. Abi. Ulan. <laughs> <laughs> birazcık hız ver. Birazcık hız ver. Hız mı vereyim? Aynen. Verdim abi. Arkadaşlar uçuşa geçtik taklidciler havada. Hadi bakalım. Şu, şu aradan gireceğiz değil mi? Aynen abi karşıdan gir devam et. O kertikten döndüğün zaman bir cami var oradan hemen kayık Orada <laughs> Çıkma... da havaalanı var. Aynen abi. aynen. Çıkmaz sokağa girme yalnız ikinci sokaktan da. Şimdi abi biz İstanbul Atatürk Havalimanı'ndan kalktık nereye gidiyorduk? Abi Bandırma, Balıkesir-Bandırma'ya doğru bir yolculuğa çıktık. Balıkesir-Bandırma. Böyle senle aslında var ya, arkadaşlar beğenirse bir Türkiye turu tarzı bir şey yapalım abi. Evet, aslında e, bu ilk videomuz olsun. Aynen. Ondan sonra Bandırma'dan başka yere gidelim değil mi Cem? Aynen abi, arkadaşlar söylesin mesela. Ya da Aynen. biz yakın yerlere de gidebiliriz, İstanbul-Bandırma. biz bandırma. yakın yakın gideceğiz. Şimdi arkadaşlar der ki, abi bana gidin. <gülüyor> <gülüyor> Buradan <gülüyor> biz... O, abi sen ne yapıyorsun? <laughs> ne oldu? Sen öyle geçirir mi abi? <laughs> Adam der ki abi van'a gidin burada. E şimdi mi? biz o videoda 3 saatte gideriz herhalde van'a. Aynen aynen Ya yakın yakın gezeriz Bir hani like falan gelirse. Evet güzel. yani sizlerin beğenisine bakıyor arkadaşlar eğer güzel bir beğeni gelirse biz buna e, bir Türkiye turu yapacağız değil mi Cem? Bir Türkiye turu yaparız Aslında abi. Aslında evet. Ee, bak sonra İstanbul'dan işte çıktık. Falan. Aynen İstanbul'dan çıktık. Bandırma bandırmadan işte İzmir. işte İzmir'den ne bileyim. Ee, böyle köşe köşe gideriz abi. Böyle aynen Türkiye, aynen abi. Türkiye'nin çevresini bir gezeriz. Ki güzel de olur. Neredesin Cem sen ya? Dur abi ben kokliteyim seni göremiyorum. Bakayım dışarıdan. Ee, abi ben neredeyim? Abi sen neredesin? Ha şuradasın yine uzaklaşmışız. Abi beni kaybetme bak ha. Abi. Sen benim girdiğim şekilleri görmen lazım ya. Ne oldu hayırdır? Abi hiç profesyonellik yok. Ani ani dönüşler yapıyorum duruyorum <laughs> ya. Abi şimdi bak. ilerden ileriden gireceğiz. Cem cim. Bu arada kokpitimiz şekil arkadaşlar böyle bir gezi uçağı bu gezi uçağı mı aynen baksana yolcularımızla gezi uçağı ya hani e, zaten adı da beach abi sahil gezisi mi yapıyorlar kardeşim aynen o, abi sahil turunu çıkardık insanları evet ya da bunlar bizim özel uçağımız olsun abi. Aynen bunlar bizim özel uçağımız. Siz de bu tekniciler arkaya doluştunuz varsayın. <laughs> Aynen. Bir Türkiye turu yapıyoruz işte. Aynen. Gayet abi. de güzel olacak abi. Yalnız biz ilerliyoruz ama Can. Geliyorsun değil mi sen? Geliyorum arkandayım. Abi gel yanıma doğru. Görüş mesafemdesin. Tamam. Vay böyle şekil yani görüş mesafemde falan. Aynen abi. Bari, bari biliyor Aynen. gibi şeyler söyleyeyim de. Hani. Aynen. Görüş mesafemde. Alındı alındı merkez alındı. <gülüyor> <gülüyor> alındı sesine bir. Sesine iki. Tamam. Olay yerine intikal ediyor. Yok lan o şey oldu. <laughs> Polis Dur. <konuşmasındır. gülüyor> abi yok. Karıştı. Olaylar karıştı. Aynen karıştı abi. Abi bu arada güzel bir manzara var arkadaşlar. Şöyle bir hop bir dakika dur ben şu trim'i bir ayarlayayım ya. Abi evet, ben inişten korkuyorum ya. İnişten abi sen çok çakılacaksın kork. gibi geliyor bana. <gülüyor> <bakalım>. <gülüyor> bana da öyle geliyor da dur bakalım. Dur bakalım hadi Allah sonumuzu hayır getir abi. Abi nerede havaalanı? Daha uzaklarda mı? In... seni, izleyeyim ben ya dur. Sen indin mi ne yaptın sen ya? Abi bir dakika seni niye izleyemiyorum ya ben? Abi sen ne yaptın? Neredesin? Çok aşağıdasın sen. Yo hayır gayet güzel gidiyor. Ha tamam tamam bana denize çakılmış gibi göründüm ya. Yok yok. Gerçi biraz alçak uçuş yapıyorum da. Ş şekil olsun diye değil mi? He şekil yapıyorum. Bizde ortam bu kardeş. Şu an senin <laughs> uçağını izliyorum. O senin uçağına binmişim lan ben. Abi dur. kendi uçağını bırakmasın. dur dur dur. Lan oğlum niye şeye bakamıyorum ben? Dur bir saniye. Abi ne oldu? Bir dakika dur. Sıkıntı kendi mı Kendi uçağını bıraktım senin uçağına bindim Cem. Boş ver abi sen benim uçağım Sen de bilebiliyorsun. Sen ne oldu sonra bir sıkıntı mı oldu? Geri mi dönemedin? Yok koltuğu çeviremedim. Bir saniye bir daha bakacağım şimdi. Bir dakika, dur. şimdi. Garbarius, geliyorum abi sana. Komşu. Abi bana niye geliyorsun? Dur bakayım bir lan Yok abi, niye böyle bir şey oldu? Ne oldu ki? Dur, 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 dur. Abi düşeceğim, vallahi düşüyorsun. Düşmüyorum lan. Şu an abi. senin uçaktayım. Lan yok senin lan. kendi uçak düşüyor Ulan, abi. Ben bir dakika. Abi. <gülüyor> Garbarius. <gülüyor> abi. Dur, dur. Abi! abi. <laughs> lan oğlum benim ona tıkladığım zaman <laughs> şey olması lazım. Ben uçağı oynatmışım. Bir saniye dur e taksiye gideceğim. Tıkla, tıklama bir şey abi. Düştün mü? Hayır hayır düşmedim. Vay kurtardın abi. Profesyonel pilotmuşsun. Abi ya, profesyonel sen. pilot olunca böyle oluyor. Ya abicim bak şimdi buradan kamerayı ben Ya boş ver abi sen kendi uçağında takız rahat rahat ya. Var dediğim istediğim zaman şey yapmıyor. Göstermiyor abi. Kötü oldu. Bir saniye dur. Ben de sanıyorum ki senin uçağına bindim abi. <laughs> Arkada düşüyor ama aşağı Aynen. doğru. Ondan sonra havada parende attığımı çok geç anladım. <gülüyor> <gülüyor> sen neredesin şimdi abi? Abi ben biraz yükselişe geçeceğim. Yani benim altımda mısın acaba tam? Neredesin ki sen abi? Ben de biraz yükseleyim abi. Ben çünkü gideceğimiz yeri bilmiyorum. Şöyle tamam yüksel abi bu hemen şöyle kaç fiti çıkalım ah oradasın abi tamam çık abi çık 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 tırman ulan ne uçuş yaptık be takla attım havada yemin ediyorum paren de çaktım abi abi benden görmen lazım onu ya <laughs> dedim düştü tamam video bitti. Yok abi ya gözünü seveyim ben düşer miyim? Bu arada havaalanı göründü abi. Göründü mü? Nerede bakıyorum? Aynen. Sen beni takip edeceksin. Biraz açıktan gideceğiz şu. Sol taraftan bir olaya gireceğiz abi. Sol taraftan. Abi havaalanı sol tarafta mı? Aynen. Hadi bakalım. Ben niye göremedim ya? biraz yükseleyim. Görsem ben de ona yakına bir yere inerim en azından da. Sen abi şöyle çimenlere doğru in ya. <laughs> Aynen abi. Boş ver sana havaalanı fazla gelir şimdi canım. E tabi abi ben ne yapacağım havaalanı ya. Yani adam zaten akrobasi pilotu yani sıkıntı yok ki. E tabi abi ben. Yani e, çocukluğundan beri kaç? 7 yaşından beri değil mi pilotluk yapıyorum? Yok yok 4 yaşından beri ben uçak uçuyorum <laughs> abi. <laughs> i̇lk Boeing ile başladım sonra kullanmaya kullanmaya unuttum tabi. <laughs> i̇lk, tabii. ilk Boeing başlıyorsun yani. Bir de. aynen aynen tabi. Vay be. Hani normal sesinde falan kesmemiştir seni tabi. Yok abi beni direkt Boeing'e bindirdiler. Simülasyon falan da yok. Direkt uçağı kullandım <laughs> ya. Doğuştan yetenekliyim diye boşuna demiyorum abi. Vay be abi. Cık cık. Ya büyük bir yetenek ya. Cem, ya. abi abi kesinlikle ben yani, Lan bravo seni şu an küçük <laughs> yattım yani. Evet arkadaşlar gece uçuşları da falan yapalım mı ne diyorsunuz? Güzel olur aslında Cem gece uçuşlarında Aynen ben evet diyorum Çok abi. güzel manzaralar oluşabiliyor böyle. Gayet de güzel. Abi şimdi bakalım hemen bir. Şöyle abi. Bunu ben göremedim hala. abi bizdeki de nasıl bir kafa ya? Euro Truck'tan Fly Simulator X'e geçiyoruz. <laughs> değil mi abi? Tırdım. uçağı işte. Aynen. Aa şurası değil mi havada? Abi karşıda. E tamam Gördün sen mu? niye o kadar açıldın? Yok yok karşıda. Abi. Sol tarafta. Sen karşıdan mı gireceksin bu tarafa doğru? Aynen tabii ki. Ben şu an onun şeklini... O ileride abicim ileride. İleride dediğin hemen şurada işte. Aynen işte orası. Ya yani hemen orada dediğin işte öyle olmuyor abi. <laughs> abi evet. ne bileyim terim olarak ne kullanılır ki? Abi iniş yapacağız hadi bakalım. <laughs> sen ne işte. taraftan iniş yapıyorsun ama? Abi sağdan sola doğru kay işte havalanını görmüyor musun abicim sen? Işık geliyor. Bak şimdi dur havalanına işte. ışık geliyor. Evet. Bir şurası değil mi ya hemen solumuzdaki benim hemen ben... solumdaki? Aynen aynen orası işte. E sen niye o taraftarı uçtun? Sen uzakta görüyorsun belki de beni ya şu an. Olabilir yani. Şimdi abi iniş takımlarımızı açtık. Ya ben bu indirme işinde biraz profesyonelleşmem lazım. Biraz sıkıntıya girebiliyorum. Bakalım bu sefer nasıl bir performans sergileyeceğiz arkadaşlar. Evet. Abi ben de PPS e düştü şansa bak. Ciddi misin? Vallahi yoksa indiririm biliyorsun. <gülüyor> Bilmez mi <laughs> Ya uçağı indirirsin ama uçak indikten sonra uçak olarak kalır mı onu bilemeyiz. Abi ben şimdi benim solumda bir yer var. Burası hava alanı değil herhalde ya. Hava alanı abi. Solundaysa hava alanı. <laughs> evet şöyle bir inişe geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Abi kazık gibi bir iniş yapacağız ama olacak o kadar artık. Hadi bakalım. Hadi hayırlısı Hadi hayırlısı. Hayırlısı be gülüm. Abi şöyle iniyorum. Sen neredesin? Ben de oradayım. Ben yandan ineceğim abi. Oradayım abi. Orada bir cam var uzakta. O cam bizim camımızdır. Hadi bakalım. Ben seni de görüyorum var ya. Aynen. Ben şu an... Ben, ben de güzel ineceğim abi. Ben, ben çok güzel ineceğim yani. Oğlum aynı anda üst üste tost olmayalım sonra. <laughs> yok yok. Oğlum ben bir aç... havaalanı kuralı var lan. <laughs> yok. Bana yok abi. O sana var. <laughs> Abicim, hadi bakalım. Abi ya vallahi çok güzel açıyı yakaladım abi. Aynen. Ama abi, bende, bende <laughs> de. Sen şimdi üstüne işte, 300... e mi iniyoruz, Ne oluyor ben anlamadım. Yok yok, önce sen ineceksin abi. Sen hemen arka tarafta mısın? Ben senin arkandayım ama sen şey yaptın ya. Sen açıktan alıp gittin değil mi oraya? Aynen evet. Dönüş ben direkt böyle. sola döndüm. Direkt sola dönüp inmeye başladım. Vay benim. be işte oğlum. Pro pilotların hali bir başka değil mi? Hele açık Aynen. Açık, ne ya çoluk çocuk Yalnız sen baş yanlış yere mi iniyorsun? Yok. Abicim sen yanlış yere iniyorsun. Aslında. Hayır hayır. Ben baya yol şu an önümde abi benim. Benim de yol önümde. Ya büyük ihtimalle havaalanı bize farklı mı görünüyor acaba? Acaba? Bilmiyorum. Ya benim videodan izlersin abi sen iniş kısmını. Tamam, tamam. Sen de benimkini izlersin çünkü şu Aynen. an 18 numaraya iniş yapıyorum arkadaşlar. Oo. Aa dur tamam tamam sıkıntı yok. Sen açın yanlış şey olduğu için farklı olduğu için ben öyle gördüm abi. Aynen. Evet güzel ve yumuşak bir iniş yaptık. Sayın yolcularımız lütfen kemerlerinizi bağlayınız inişe geçiyoruz. Ya Sert bırak bir bu, iniş olabilir. Bırak bu yaşını, <laughs> Oğlum ben biraz daha ilerleyeyim de sen bana çakarsın falan abi ondan sonra. <laughs> abi ben bir kere oldum. iniş yapamadım. Hani havalanma değdim sonra yine havalandım. Aynen sert indiğin zaman öyle oluyor ben. Aynen. Ama yok yok şu an... Olay. <laughs> şu an. çok iyi iniyorum abi. Beni görmen lazım. Var ya bu kadar profesyonel bir iniş yapamaz. Abi çok güzel iniş oldu be. Güzel de bir yolculuk oldu. Önce arka tekerler. Aynen. Hadi. Patlama abi. Hadi çok güzel indik. Dur ben sana bir bakayım ya. Bu arada ben şöyle bir durayım. Tower'dan bir Abi mi? müthiş indim. Hiç hissetmedim bile ya inişi. Değil mi? Yemin ediyorum acayip güzel indim. Abi ya gerçi ben de güzel indim de işte sen biraz taklı yapıyorsun orası ya. Abi sen durdun mu? Ben Aynen, yanına geleyim abi. bitirelim oradan. Aynen gel abicim. Gelsin hadi bakalım. Abi inanılmaz güzel bir yolculuk ya. Kesinlikle ya. Arkadaşlar harika bir yolculuk Gerçekten. Ee, yani bu seri için güzel bir like bekliyoruz. Özellikle Türkiye turumuz olsun istiyoruz. Oo Cem'ciğim hoş geldin kardeşim. Hoş bulduk abi ben şimdi. Ee, dediğimiz gibi arkadaşlar güzel bir beğeni performansı istiyorum sizden. Türkiye turu yapacağız. Bu turumuzun İlk yolculuğu Bandırma oldu. Bandırma'dan daha sonra bu havalarından bir gece uçuşu yaparız. Yine yakın bir yere gideriz. Böyle Türkiye'nin çehresini bir dolaşırız arkadaşlar. Aynen evet. Abi. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.